Šukar san šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 šukar san kiriaka. Šukar san šukar keres pala mande tu meres.
Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sonuna kadar isimli bir video çekiyoruz ve bu video bir seri olacak. Tabi sürekli buna ağırlıklı e, video atmayacağım arkadaşlar. Arada Roblox videosu falan da gelecek. E, şimdi bu o, bu serinin kurallarını hemen açıklayayım arkadaşlar. Hep bu tarafa doğru gideceğim çünkü oyuna başladığımda bu tarafa doğru bakıyordum. Tabii ki de arada köy bulduğumuz zaman falan öbür yerlere gideceğiz ama rotamızdan asla şaşmayacağız. Şimdi ilk başta şuradaki sandık, of, bir tane meşale var. Neyse şu sandığı toplayalım arkadaşlar. Birazcık kasıyor. Neden bilmiyorum. Şimdi hemen şöyle küçüğünden bir envanter düzenlemesi. Hemen hızlıca. Şu ekmekleri falan şöyle koyalım. Daha sonra onları yeriz. Hemen şöyle bir crafting table yapalım. Tamamdır. Şimdi biz bu tarafa doğru gidecektik değil mi? Evet. Bu tarafa doğru gitmeye başladık. Evet arkadaşlar, yani e, bir ev yapma gibi bir şeyim yok. Ev yapmayacağım yani. E, ev yapmayacağım çünkü <laughs> bu kaçıncı söylemem ya. Ev yapmayacağım. <laughs> Tamam.
Sus.
Arkadaşlar ev yapmamamın nedeni, heh, söyledim sonunda. Ev yapmamamın nedeni e, şey, çünkü sürekli ileriye doğru gideceğimiz için geriye falan dönmeyeceğiz. Aslında yani öyle bir şeyim var, amacım var. Yani eğlenceli olacağını düşünüyorum. Ben bir keresinde video çekmeden yapmıştım. Bayağı güzel şeyler buldum hayatımda hiç görmediğim, Minecraft'ta hiç görmediğim şeyleri gördüm. Daha da varmış. Arkadaşım öyle dedi. Yani gideceğiz, bakacağız. Belki vardır harbiden. İnşallah vardır da koyun da buluruz bu arada. İyi koyun lafının üstüne gelirmiş. Gelin buraya. Sizi keseceğim. Ama bir saniye ya, şurada bir demir var mı acaba? Demir varsa demir toplayıp, tamam, ben hiç girmeyeyim bence buraya. Tamamdır. İki tane yönümüz var. O ses neydi ya? Neyse. Şöyle balta daha fazla vuruyor. Hop, hadi bakalım. Seni kesmeyeceğim, sen büyü öyle. Küçükler kesilmez.
Bu arada arkadaşlar tahta baltayla falan vurduğunuz zaman koyunlara falan tek yiyorlar. Çünkü kritik vuruyorsunuz yani. Normal vurduğunuzda tek yemiyorlar ama kritik vurduğunuz zaman tek yiyorlar. Çünkü Minecraft'ta en güçlü item baltadır. Ya. Bakın. Zıplayarak vuruyorum, tek yiyor. Bak zıpladım vurdum. Zıpladım vurdum. Bu arada arkadaşlar size Minecraft hakkında çok güzel bir taktik vereyim. Şimdi gidiyorsunuz, hangi renk yapacaksınız yatağınızı? Atıyorum kırmızı mı? Hemen böyle kırmızıyla boya yapıyorsunuz. Daha sonra crafting'i koyuyorsunuz. Tahtanız olması gerekiyor yalnız. Yatak yapıyorsunuz. Beyaz yatak yapıyorsunuz arkadaşlar önce. Daha sonra boya tasarrufu yapmak için bir tane boya koyuyorsunuz ve yatağınız hazır. Yani bu taktiği ben daha önceden bilmiyordum. Kendim buldum ama. Bakalım oluyor mu dedim, oldu. Ya. Hadi bakalım, hala düz gidiyoruz arkadaşlar. Hala bir köy çıkmadı. Gerçi yeni başladık ya. Değil mi? Bu arada arkadaşlar video çağırıyorum çağırıyorum, niye gelmiyorsunuz siz? Buradan e, Kerem'e, e, daha sonra Salih'e, Azra'ya, e, Yusuf'a, evet Yusuf'a, bir de kime sesleneyim?
Ee, Abdülcabbar'a.
Gerçi ben niye elimle kırıyorum ki ya? Bu arada tam, evet biliyorum sinir oldunuz. Tam kıracakken şey yaptım. Bıraktım ama gerekiyordu yani. Öyle yapmam gerekiyordu. Şimdi buradan devam ediyoruz hala. Buradan o, su var. Hatta ben bir tekne yapayım mı ya kendime? Tekne güzel oluyor. Teşekkürler arkadaşlar tekne yapmama izin verdiğiniz için. Bu arada arkadaşlar Minecraft e, yeni başladıysanız, yani yeni başladıysanız demeyeyim de bir hayatta kalma haritasına yeni başladıysanız arkadaşlar sakınlıkla, sakın sakın, bak sakınlıkla <laughs> tahta balta yapmayın.
Sakınlıkla.
Çünkü tahta balta ağacı elle kırmakla aynı şey gibi. Yani çok az bir şey, arada milim fark var ama ben size tavsiyem yapmayın yani. Bu bilgiyi de sınıftan arkadaşım söylemişti. Teşekkürler Emre. Onun da kanalına açıklama kısmına koyarım ben. Koyarım. Yani unutmazsam koyarım yani.
Koyma.
Önceki videolarımda da öyle demişim, unutmuşum.
Koyma.
Şimdi sana bir koyarım ama linkini.
Abi.
Bu bayat espriden dolayı size <laughs> özür diliyorum. Ama yapmam gerekiyordu, Hilmi kaşındı.
Alo.
Aloe özlü çiçekler. Çiçek. Ben niye düştüm? Ben ben noob'um. Arkadaşlar bu arada benim için yaptığınız haritalarımız var. Gerçi daha yüz beş aboneyiz ya. Ama yaparsanız sevinirim. Evet.
Dedi abime yaptığınız harita varsa abime gönderin.
Ama nereden atacaksınız ben bilmiyorum. Çünkü bir, birkaç tane YouTuber öyle yapıyordu. Nasıl atıyorlardı onlar? Yorumlara bekliyorum sizi. Bu arada düzlüğe çıktık, burada bir köy olabilir. Her an her an bir köyle karşılaşabiliriz arkadaşlar. Her an. Her an.
Köy mü gördüm orada?
Her an. Her an. Şu an hala karşılaşabiliriz.
Anladık.
Bu arada torcumu niye bıraktım ben?
Ben ne bileyim.
Her an. Her an. Ya neden köy yok?
Anladık tamam her an.
Bu arada dişlerim sızlıyor yani. Yorumlara yazın.
<laughs> Her şeyi de yorumlara yazsınlar ya.
Alt dişlerim titriyor.
Zzz.
Dun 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 dun. Halay çekiyorlar şu an.
Ateş büyücü oldum. Galiba.
Şöyle bir sekiz dokuz tane toplayalım arkadaşlar. Hatta sekiz dokuz değil, tam tamı tamına on üç tane toplamamız gerekiyor arkadaşlar.
Kartını almışım.
Çünkü siz sorun diye. Şöyle kıralım. dokuz, on üç, on iki, on üç. Hadi bir de sizin yerinize. Hadi bir de annemin yerine. Hadi böyle babam istedi diye. Hadi bu da Hilmi'ye. Hadi bu da Erdem'e. Hadi bu da an anneanneme. Hadi bu da Hilmi dedeme. Hadi bu da Halil dedeme. Hadi bu da babaanneme. Hadi bu da Elif'e. Hadi bu da Halil İbrahim'e. Halil ha, bu, bu kime ya?
Allah Allah.
Aranızda öyle ismi olan arkadaşlarımız.
Allah Allah.
Buradan her selam ediyorum.
Allah Allah.
Bu arada arkadaşlar isimle dalga geçmiyoruz. <laughs> Oğlum öyle ismim var ya.
Allah.
Hilmi şu kolunu çek.
Ya niye?
Build yapamıyorum senin için.
Ay bu çok yapıyormuş gibi bir de konuşuyor.
Hilmi tamam, boş yapma.
Ateş büyücü oldu.
Arkadaşlar Hilmi ateş büyücüsünü aldı. Ateş. Öyle dedi bana.
Ateş.
Ateş büyücüsünü aldım dedi.
Ateş büyücüsünü aldım aldım.
Bir de kurak yapalım değil mi? Kurak.
Ateş.
Buralar çok kurak ya.
Hilmi tableti bırakır ve
Alkışlar.
evet, yani baltamızı da kırdık. Hadi bakalım ilerliyoruz.
Yine baltamızı da kırdık mı?
Şu, şu arıya vuracağım, kaşınıyor. Birader sen hayırdır?
Var ya bayağı güçlü oldum. Bayağı bayağı yani. Bayağı güçlü bayağı yani.
İnşallah gelmez bizi sokmaz.
Arı mı abi?
Arıya vurdum, kaçıyorum şu an.
He.
Evet, arı hala peşimizde olabilir, o yüzden arkamıza bakalım.
<laughs> Hadi hızır hızır.
Nerede lan? He.
Şey e, abimin arkadaşım ne abim anlattı.
Onun etini almam ben.
Şey bir tane e, çocuk almış öğretmene demiş ki şey Mike onlar böyle e, şey yiyor ya yurt dışı. <laughs>
He, yarım saatte bir şey anlatamadın.
Birisi demiş Minecraft'ta hızır yesek e, harama girer miyiz demiş. Yani israf.
Harama girer miyiz?
İsraf mı?
Harama girer miyiz arkadaşlar biz? Biz harama girmeyiz ya, biz biz güzel adamlarız.
Biz karı...
Arkadaşlar bu arada videonun çoğunluk kısmını görmemiş olabilirsiniz. Video süresi bitmiş ondan. Ha ha ha.
Niye ben her şeye alkışlıyorum?
Ben şuradan gideceğim.
Ben şuradan gideceğim mi? O ne demek?
Evet arkadaşlar, yolumuzu birazcık daha şey yaptık. Kestirmeden gittik. Ama hala düz gidiyoruz yani, sıkıntı yok. Şu dağa çıkmak yerine yanından dolaşıyorum arkadaşlar, yani böyle. Normalde şu anda rotamız buradan. Buradan böyle düz gidiyoruz. Burası da çok güzelmiş ha. Evet, şu anda rotamız burası arkadaşlar. Aa, kurt buldum birkaç tane. Ama kemem yok. Oo, bir saniye, ben bu şeyi yeni gördüm. Yeni keşfettim. Kılıçla şeye vurduğunuz zaman e, bu şeye vurunca arkadaşlar. Bir saniye, şunlar bir kömür olsun. Gel bili bili, pardon, gel küçük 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 küçük. Gel küçük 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 küçük. Ben sizden birinize vursam ne olur? Ne olur birinize vurayım. Yalnız bunun canı bayağı azmış. Hadi bak, bir tane sana vereceğim.
Aa,
Evet ya, iki tane yeter, tamam. Üç tane yeter. Şimdi arkadaşlar, arkadaşlar ben ne pişirecektim ha bunu?
İki tane kahramanım oldu.
Bakayım.
Bak birisi şey, bir tane atlı var.
Aa, birisi kız. Aa, kız Hilmi, kız Hilmi.
Dur.
Kız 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 tu kız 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 Hilmi. Kız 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 tu kız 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 Hilmi.
Bir tane atlı vardı benim.
Bu arada arkadaşlar buna birazcık edit yapmaya çalışacağım. Yani her videomda öyle diyorum ama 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 neyse tamam ben sustum.
Hı. Bak bende bu var.
Evet.
Bir de bu var.
Aferin.
Bayağı güçlüler.
Yo, ben oyun denetmeni ve başlıyorum.
Ben oyun denedim.
Ben oyun denetmeni, rapte iyi biriyim ve söylüyorum raplerimi, havalı mıyım neyim?
Hayır.
iki yüz abone olmak istiyorum ve bu benim vasiyetim ama bu konularda pek becerikli değilim. Şş, sen alttan abone ol. <laughs> Ve videoyu beğensen keşke.
Ama beğenmiyorsun. Niye beğenmiyorsun sen? Git bence.
Bir saniye. <laughs> Aa evet, git bence. Hayır, gitmeyin arkadaşlar. Siz
Kanala abone olmayanları görüyorum buradan.
evet.
Niye abone olmuyorsunuz?
Arkadaşlar bizi izleyenlerin yüzde kaçı değil mi? Yüzde üçü <laughs> hala abone değilmiş.
Yani. Aa birisi arıyor.
Ya dur biri arıyor.
Ha ha ha.
Evet arkadaşlar, bir e, abone saldırısına daha uğradık. Kuzenim aradı ya. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, bu arada e, yorumlara e, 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 e,
I yazanları görüyoruz. <laughs>
e, e, yorumlara şey yazsanıza, böyle videolarımı izlerken e, seviniyor, <laughs> seviniyor musunuz? Tabii ki seviniyorsunuz. Video geldi, oley Alperen abi video attı diye seviniyorsunuzdur ama videolarımı izlerken eğleniyor musunuz? Bu benim için çok önemli. Ee, size yani izleyiciye iyi bir katkım oluyorsa yani ya.
Siz anlamadınız ama abim anlatmaya çalıştı elinden geldiği kadar.
Evet, çalıştım da. Anneanne buradayım.
Hangi işte çalıştın?
Ne var oğlum, ne var? Ne var?
Espriyi duydun mu?
Hangi?
Sen ne dedin ya?
Ha.
Sen çalıştın dedin ya.
He.
Ben de dedim hangi işte çalıştın? Tatlı mı sesi tatlı.
<sighs> İnme. Şu sen ve şu soğuk esprileri. Beni bir gün öldürecekler.
Altını değiştirdim.
Ya Hilmi zaten ses var, sen de ayrı bir ses yapıyorsun ya, bir sus.
Tamam, susuyorum zaten.
Evet, susuyorsun. Aa lav. Düştüm.
Ana, bu çocuk burayı istiyor he.
Ee,
Döveyim mi bunu şimdi de?
niye döveceksin anneanne?
Döven annesi.
Döveyim de ha?
Döven annesi de.
Korkuyor.
Burayı da olsa ne var yavrum? Oğlum evet yarın yaparım.
Döven annesi döv, döveni döv, döven annesi döv.
Ne? Yarın yaparım. Aferin işim.
Video mu çekiyordun?
Evet, hala videodayım. Videodayım. <laughs> Ben hala videodayım.
<laughs>
Hilmi şımarma ya. Arkadaşlar biliyorum bu videoya çok dislike gelecek. Ama ailemin suçu, benim değil.
Dislike koymayın ne olur. üç like at.
Evet arkadaşlar, bu videoya filmi ya ben like isteyeceğim.
Bak bu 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 videoya bir dakika. Bu videoya beş yüz like gelirse abim bu YouTube hesabını size verecek. Ha, şey birisine verecek.
Sizden birinize vereceğim.
Evet, istediği istediği.
Hayır. Tabii ki de hayır. Hilmi yalan söylüyor.
Aa ok. Şöyle. Buraya saldırın diye. doksan dokuz kişi mi? Burada doksan dokuz kişi mi var?
Tamam ya Hilmi. Bu arada arkadaşlar hala bir köy bulamadık, biz ne kadar şanssızız. Bu arada bir şey görürsem, yani siz görürseniz ve ben göremezsem bu şeyi, lütfen bana yorumlarda kör Alperen yazmayın lütfen.
Ağaç görmedim. <laughs>
Kör Hilmi, kör Hilmi. O yeni gördü, ben daha iyi değil. Hop tamamdır. E neden tekte kırılmadı? Normalde kılıçla tekte kırmıştım ben daha demin. Yani daha demin değil, videoyu sarın izleyin. İzlenme kasmaya çalışan ben. Bu arada arkadaşlar,
Videoyu tekrar tekrar izleyin, görürsünüz.
<laughs> evet, tekrar tekrar izlemeniz lazım. Bu arada o uçurumdan atladığım sahneyi görmediyseniz tekrardan izleyin bence.
Evet, tekrar tekrar izleyin. Görene kadar.
Lan gemi battı.
Suyun altına koydu.
Gemi battı. Gemi bat, gemi battı. Bu arada arkadaşlar, ee, sıkıldım ben. Ben ben sizle konuşuyorum sıkıntımda.
Şu an hiçbir şey bulmadı.
Evet, şu ana kadar hiçbir şey bulmadım.
Bereket. Şanssız.
Bereketsiz. Tövbe tövbe. Acaba kritik vurunca mı tek atıyor? Oo, kritik vuruncaymış.
Kritik.
Kritik. Kritik kritik keserik. Bakalım şimdi. Yine bir kere vurunca öldürmüyor ama baltayla kritik vurunca öl.
Ya kritik ne?
Kritik kritik.
Kritik diyorsun.
Bak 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 bak. Hoppala, gördün mü? Ya.
Hilmi artık her şeyi alkışlamayı bırak bence.
Abi, abi sen bir tane e, o şehrine parkur haritası yap. Böyle çok güzel bir şey.
He. He.
Ondan sonra o parkur videosunun e, şey videosunu çek.
He. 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 He.
E, de bir tane çocuk bana şey yapmış.
He. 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 He.
E, parkur haritası yapmış.
He. He.
Onu oynuyoruz arkadaşlar de.
He. He.
Ondan sonra da
He. He.
parkur yap.
He. He.
Ya abi.
Ne?
<laughs> Arkadaşlar vallahi bu videoya çok dislike gelecek ha.
He.
<laughs>
He. Hilmi'ye gıcık etmeye çalışan ben.
Ha. <laughs>
Arkadaşlar aranızda köpek balığı sevenler yorumlara yazsın.
Sa.
Ve de evde evinizdeki en sevdiğiniz teknolojik aleti yorumlara yazın.
Sa.
Çünkü benim en sevdiğim teknolojik alet Hilmi.
Sa. Ben teknolojik miyim?
Sen teknolojiksin Hilmi.
Cik.
<laughs> Hilmi seni Teknosa'ya versek alırlar ha, satarlar seni.
Peki.
Güzel paraya okuturlar.
Bir milyon T L. Aa, dev savaşçı oldu.
Hilmi bu arada milyon eski para biriminde bir T L olarak geçiyor. bir milyon bir T L yani. Seni bir T L'ye satarlar. Ama beni sekiz yüz milyar T L'ye satarlar kesinlikle. Çünkü ben...
Muhteşem dedektif değilsin.
Hayır. Çünkü ben...
Muhteşem dedektif değilsin işte.
Hayır. Çünkü ben...
Maymunsun.
Hayır. Çünkü ben...
Neysin ne?
Ne olduğumu aramıyor. Evet buldum. Çünkü ben Tokatlıyım.
Karın içinden salatalık çıkardı.
Karın içinden salatalık. Bak Hilmi karın. Karın içinde.
Abi.
Senin kar...
Sus.
<laughs> Hilmi senin karın mı var?
Hilmi'nin karısı yok.
Oo.
O yüzden ben bilmem eşim bilir de oynuyor. Evet arkadaşlar, bu videoda buraya kadar olsun.
Ben biliyorum.
Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Bu arada arkadaşlar bir dahaki bölüme şu koyunu keselim mi bunu da yazın. O zaman bir dahaki videolarımıza görüş... Artık şu koyunu keser miyiz onu da yazın. <laughs> Onu kesin ben. O zaman bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın. Bay bay.